Şu anın geldiğini üzüleyim mi? Böyle bir stres olmuştu üzerimde. Sevineyim mi? Bilemiyorum ama <laughs> yani bilmiyorum, alıştım da bir yandan. Vlogmas'ın son ve 24. videosuna hoş geldiniz. Yani bu bilmiyorum ya, üzülüyorum da bir yandan. Ama bir yandan da içerik bulma konusunda sıkıntı yaşıyordum. Yani Türkiye'ye gidip gelmem bile zor kurtardı yani olayı. Son iki video zaten Türkiye'ye gitmek, hatta 3 video Türkiye'ye gidip gelmemle alakalıydı. İlki işte nasıl gidemedim. <laughs> İkincisi orada ne yaptık, nasıl gittim. Ve sonuncusu ve dünkü videoda Türkiye bavulumda ne vardı? Yani neler getirdiğimde, küçücük valize neler sığdırdığım ve böyle ne anılarla geldiğimde aslında. Ama bugün son gün ve evdeyim. Gerçi şöyle bir şey de vardı. Bunu 20. videoda falan bahsettiğimi düşünüyorum. 20. videoda falan video. <laughs> 20. videoda bahsettiğim gibi hiçbir şey belli değildi. Ben bu haftanın sonuna kadar Adana'da olabilirdim. O evrak ben Eve döndüğümde, ben eve dönerken, daha doğrusu havadayken, bildiğiniz havadayken eve ulaştı. Ve her şey o evren ben gelmeden en az bir iki gün öncesinde eve varması ve Mert'in de gelmesi üzerine kuruluydu. O yüzden ben de döndüm. Çünkü burada da yapmak istediklerimiz vardı. Görmek istediklerimiz vardı. Denk geldiğimiz insanlar vardı. Bir yandan seviniyorum, bir yandan içim buruk ve Adana'da ne yaptığıma dair gerçekten hiçbir fikrim yok. Hiçbir şey yapmamış gibi hissediyorum kendimi ve bir tık üzücü bu. Çünkü çok görmek istediğim herkesi gördüm bu arada Adana'da. Ama bir yandan da çok çabuk geçtiği için aslında o kadar da geçirdiğim verimli zamanın farkına varamadan geçirdiğimi fark ettim. Görmek istediğim herkesi gördüm. En azından bir kere kebap yedim. <laughs> Sarma yedim. Yargıyı Adana'da izledim. Kardeşimle birbirimize <laughs> hediyeleştik yani resmen yine. Onun bana getirdikleri, benim ona getirdiklerim falan. En önemlisi kardeşimle annemin doğum günü 3 defa kutladık. Farklı zamanlarda, farklı yerlerde. Güzeldi aslında. Şöyle dönüp baktığımda iyi ki de çekmişim dedim yine. Çünkü şu anda bile ben bunu hatırlamıyorsam bir yıl sonra asla hatırlamayacağım. Çünkü o anda o kadar çabuk ve o kadar heyecanlı geçti ki geldiğimin farkına varamadım. Bir an İstanbul'da oteldeyken ben neredeyim dedim ya. Şöyle bir etrafıma baktım ve gerçekten anlamadım yani, bir an olayı kavrayamadım. Neredeyim ya ben şu an diyorum. Ne yapıyorum burada? Nasıl oldu bütün bunlar? <laughs> Falan diyorum ama bir yandan anlatmak istiyorum çünkü hatırlamayacağım, biliyorum. Şimdi ben sabah rutinimi göstereyim size istedim bir de. Bunu birkaç gün önce değiştirdim çünkü. Ama ondan önce şöyle bir bakalım Advent Calendar'ların <laughs> sonuncusuna. Çünkü ben burada olmayacağımı düşünerek tam olarak burada farklı bir kıyafetle ve yaklaşık 5-6 gün önce 24. kutuyu açtım ve hüzünlü bir konuşma yaptım. <laughs> Onu bir görelim ve veda ediyorum bu arada onun sonunda da, onu da söylemek lazım ama bu video devam edecek, veda yok. <sighs> Öyle kapatırım diye düşünmüştüm ama öyle yapmayacağım bugün. Çünkü bugün yapacağımız çok farklı şeyler var. O yüzden onları bir görelim. Sonra buradayız. Geldik son güne. Bitti. Birazdan bunları falan da böyle ayıracağım. Küçücük yapacağım ve atacağım. Çok <laughs> kötü oldum. 24. üründeyiz. Ve diyor ki güzel bir cilt her zaman içeridedir diyor. Ve böyle güzel bir turkuaz renkli cilt ürünü çıktı. Hyaluron kremi çıktı.
Şöyle bir tane hyaluron kremi çıktı. Rengi çok güzelmiş. Bayıldım bunu. Bunun galiba küçük bir serumu da çıkmıştı. Yine böyle eşlenik gidebiliriz. Herhangi bir seyahatte. Aqua Intense serisindenmiş bu da. Bu güzel bir üründü diye hatırlıyorum. Çünkü ben bunu raflarda da görmüştüm. Bir kere denemiş olmam lazım geçen yıl. Ve son ürün tam ortada. Bununki de ortada sayılırdı. Şöyle tam ortasındaki 24 numarasını açıyoruz. Ve yine çok tatlı bir ambalajı var. Daha da böyle bitmeye yakın galiba, daha da güzel görmeye başladı gözüm o da olabilir. Bir tane de cilt maskesi çıktı. Aloe veralı bir ürün. Aloe vera güzel olabilir. Hani böyle çok keskin. Böyle altta sanki mentol koymuşlar gibi. Ama aloe vera kokusu alttan geliyor. Ama yine de bayağı keskin bir ürün. Büyük ihtimal bu böyle cilde yakan maskelerden oluyor ya, onlardan olabilir. Ve 24. günün ürünleri de bu şekildeydi. Şimdi bunların hepsini geri dönüşüme göndereceğim ve Advent Calendar'lara veda yani gerçekten. İkisi de tamamen kağıttan üretilmişti bu yılki Advent Calendar'larımın ve en azından içinde çikolata hariç plastik yoktu. Yani çikolata Advent Calendar'lar hariç plastik yoktu. Bu iyi bir şey aslında. Bunu dikkat ederek almamıştım ama geri dönüşüm için güzel olmuş. Bunların ikisini de böyle geri dönüşüme yollayacağım. Ve o kadar alışmıştım ki böyle bir aydır falan evin bir parçası olmuştu. Böyle buradaki arkadaki minderin üstünde duruyordu falan. Böyle eve bir renk gelmişti yani, böyle yeşil, kırmızı falan. Bir kötü oldum bugün bunları atacağız diye. Şimdi de çikolata Advent Calendar'larına son bir kere bakalım. Bu yılda bu Kinder kendime aldım. Bunu da Mert'e almıştım. Mert'cim, bir şey söylemek ister misin? Bu Advent Calendar'ın hakkında hoşuna gitmiş miydi? Güzel miydi yani genel olarak? İçindekilere de şöyle bakabilirsin. Neler çıktığına dair.
Ya bu ve diğer Advent Calendar'lar şey açısından çok güzel tabii. En azından ürünleri denemek için, farklı ürünler görmek için güzel. Biz zaten Lindt çikolatasını seviyoruz. Hani çok çikolata tüketmesek de normalde. Güzel oldu kahvenin yanında sabahları ya da akşam üzerleri tadına bakmak.
Değil mi?
Bir tadımlık bir şey yemek için harika oldu.
Aynen. Bu Lindt'in içinden bunlar çıktı genel olarak. Böyle denemediğimiz ürünler de vardı. Mesela ben bunu pahalıya aldığımızı düşünmüştüm buna nazaran. Ama Kaufland'da kullanabileceğiniz iki tane 2,5 euro şuradaki gibi kupon çıktı. Ve aslında bu parasının fazlasıyla karşılığı olan bir ürün oldu. Çünkü biz bunu 12 euroya almıştık ve 5 euroya da düşersek eğer 7 euroya geldi bu bize. Mesela bunu da 7,95'e almıştık. Bu bir tık daha pahalı bile oldu. Bunun içinden de genel olarak iki tane Kinder Sürpriz bir tane böyle bir adam şeklinde olan, galiba iki taneydi ondan da böyle hani Noel Baba olan ya da öyle bir karakteri olan bir ürün çıkmıştı, böyle küçük minik bebek. Chocobons'lar çıktı ve minik toplardan çıktı. Onları sevmedim pek. Chocobons'ları da nedense sevmedim bu yıl. Çok böyle üst üste çıktı galiba ya da ben birkaç defa biriktirdim falan böyle. Arka arkaya 2 gün falan yiyince de kötü olmuş olabilir. Bir de Kinder'in bu klasik Milkiniz olan versiyonundan çıktı. Ben en çok o minik bebekleri, Kinder sürprizleri ve Milkiniz olanları sevdim. Chocobons'ta diğeri daha çok yulaf ezmesine böyle sakladığım, atılmasın ziyan olmasın diye onlara sakladığım ürünler oldu ama onlar da güzel gitti. Gelecek yıl yine böyle Advent Calendar alırız. Ama artık ben gelecek yıl bunu değil, farklı bir Advent Calendar almak istiyorum. Bunun da farklı bir modelini alabiliriz böyle. Bunun mavisi vardı, birkaç tane daha çeşidi vardı. Ya da farklı bir markanın da alabiliriz. Eğer böyle gördüğünüz ya da denediğiniz bir Advent Calendar varsa gelecek yıl için bana yazarsanız da harika olur. Ve Allah kısmet ederse de gelecek yıl Nespresso'nunkini almak istiyorum. İçinden de kupa çıkıyormuş. Bu yıl almadığıma bir tık pişmanım. 10. günde fark etmeseydim keşke. Gelecek yıl bir Nespresso'nun Advent Calendar ile böyle güne o kahveyle başlamak çok mantıklı bir fikir bence. Ve büyük ihtimal Asam Beauty'yi almam gelecek yıl. Şey almak istiyorum aslında. Jean Land'in almak istiyorum gelecek yıl. O aklımda. Böyle bir şey var bakalım. Umarım gelecek yılda böyle 24 günlük bir serüveni birlikte tamamlarız. Ve çok teşekkürler bugüne kadar, bu ana kadar izlediğiniz için. Şu anda böyle Advent Calendar'lara veda ettiğimiz anla bu videoyu kapatmak istedim. Öncesinde ne yaptığımız ve nerede olduğumuz hakkında hiçbir fikrim yok. Belki eve döndük. Belki hala, hala Adana'dayız. <laughs> O yüzden şu anda nereden kapatacağımı bilmediğim için evden kapatmak ve böyle Advent Calendar'larla kapatmak istedim. 24 gün ya da herhangi bir zaman zarfında katılıp birkaç video olsa bile izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Geçen yılın Vlogmas'ını izlemek için de oynatma listelerine bakabilirsiniz ve aşağıya da mutlaka ekliyorum oynatma listesinin linkini. Gelecek yıl ve gelecek bir sürü videoda daha görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın ve herkese iyi yıllar. Evet, geldiğimize göre şimdi ben sabah rutinimden bahsetmek istiyorum ve yine çamaşır çalışıyor, çamaşır makinesi çalışıyor ve bu videonun hep akışında olan bir şey. Sabah rutinime şöyle bir şey yaptım. Kardeşim anneme bir sürü Ordinary ürünü getirmiş ama bir sürü Amerika'dan. Zaten Doğuş markası orası olduğu için, Doğuş dediğim hani orada üretildiği için orada çok ucuz. O yüzden de anneme getirmiş bir sürü ürün ve ben bunların üstünü okuyup işte neyi nasıl kullanacaklar falan anneme yazdım. Annem kullandı mı? Hayır.
Benim kadar cilt bakımına <laughs> bu kadar önem veren ve bu kadar böyle ürün kullanan kimse yok ailede. <laughs> Bu bana nereden geldi bilmiyorum ama ben çok seviyorum cildime bakmayı. Onun kullanmadığı bütün ürünleri ben getirdim. Dedim ki ziyan olmasın bunlar ve getireyim ben bunları. Şu, bir tanesi bozulmuştu, onu Aralık bitenlerde anlatacağım. Çok kötü kokuyordu yani normal bir ürünün kokamayacak kadar kötü kokuyordu. Ama en azından kullanabilecek olduğum ürünleri elimdekilerden öne aldım. Çünkü bunlar bayağıdır Adana'da. %2 HA varmış içerisinde. Hyaluronik asitle birlikteymiş. Bu konsantre bir serum ve %2 saflaştırılmış alfa arbutin, ne demek bilmiyorum. Ve hyaluronik asit varmış. Bunu üzerine güneş koruyucu kullanmak gerekiyormuş diye araştırmışım o zaman ve üzerine de yazmışım. Şöyle bir ürün. Hiç Ordinary'ini kullanmamıştım. O yüzden benim için de enteresan bir deneyim olacak ve gördüğünüz gibi birkaç gündür kullanıyorum ama hala burada. Çünkü annem hiç kullanmamış. Ve ben bu ürüne bayıldım. Gerçekten çok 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 güzel. Şöyle bir pompa ne kadarsa, belki de daha az almak gerekiyor ama zaten çok az veriyor. Bunu iyice yediriyorum. Hemen emiliyor. Çok az bir yapışlık hissi var ama hemen emildiğini ve böyle cildinizin rahatladığını hissediyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir ürünmüş. Beklediği halde cidden bayağı iyi. Daha önce de bahsetmiştim. Jean Ogland'in şöyle bir kremini kullanıyorum. Göz kremi. Bu da bitmek üzere ama Aralık bitenlere yetişeceğini zannetmiyorum. Bu bence yeni yılda bitecek. Çok güzel bir krem bu arada bu. Ve ben bugüne kadar hiç bu kadar pahalı bir krem kullanmamıştım. Bunun fiyatının 7,45 olması lazım. Kullandığım en pahalı kremlerden bir tanesi diyebilirim. Ve gelecek yıl kısmet olursa Jean Ogland'ın bir Advent Calendar'ını almak istiyorum. Çok fazla ürününü denemek istiyorum bu markanın. Çok hoşuma gidiyor. Yanlış bilmiyorsam ya da uydurmuyorsam, aklımda öyle kalmış bilmiyorum. İki kadın girişimcinin Almanya'da oluşturduğu bir marka. Vegan ve ortalamanın bir tık üzerinde fiyatları. Ama içerikleri falan çok güzel. Doğal içerikleri var. O yüzden bu markayı seviyorum. EOS'un lip balmını kullanayım. Bu çantaya koyması biraz zor olduğu için ve açık konuşmak gerekirse de güzel duruyor. O yüzden masanın üzerinde saklıyorum. Sonra bunun üzerine bir güneş koruyucu kullanmam gerektiği için de ve bunu da çok az dibinde kaldığı için bu 25 faktörlü olduğundan dolayı Garnier'in C vitamini serumunu kullanıyorum. Ama bazen de canım istediğinde de Sinoz'un bu 50 faktörlü güneş kremini kullanıyorum. Bu da bana taşınmayla birlikte gelmişti ve çok uzun zamandır elimde. O yüzden bu aralar Bunu kullanayım daha iyi olur. Bozulsun istemiyorum çünkü. Bu da çok, yani yağlı ciltlere önerebileceğim bir krem ve çok çok güzel bir ürün. Bunun da kokusu değişmek üzere olduğu için kullanayım bitsin. Şimdi ben kahvemi içeyim. Birazdan dışarı çıkacağız. Böyle su falan alacağız. Çünkü Christmas üzeri, Weihnachten üzeri burada her yer tıka basa doludur ve herkes evini yiyeceklerle donatır. Çünkü Christmas dediğiniz gün aslında ailenin bir arada olduğu ve yemek yediğiniz, böyle hediyeleştiğiniz, çok güzel aktivitelerini yaptığınız bir gün. Ama biz bu ruhu dışarıda yaşayıp evde o hissi yaşayamıyoruz nedense. Ve belki de bayramda da aynı his oluyor, burada da oluyor. Bizim için ikisi de böyle farklı ama güzel hissettiğimiz ama ikisini de tam yaşayamadığımız günler. Nedense böyle bugün <laughs> bir tık üzüldüm ya. Kapatmak da istemiyorum. Ve konuşmak istiyorum sürekli. Ama artık bir yerde de kesmem lazım. O yüzden eğer buraya kadar dinlediyseniz de teşekkür ederim. Bu video bir tık uzun olabilir. Ama vlog mesela veda yani. Kolay değil. Neyse ben duygusallaşacağım galiba, o yüzden günün geri kalanında görüşeceğiz. Ve içli köfte için iç hazırlanıyor şu anda. Soğanlar iyice doğrandı ve tuz ve karabiber ve yağla marine edildi, pişirildi. <laughs> Şimdi Mert şefimiz kıymayı da boşaltıyor.
Şimdi Mert içli köftenin içini yaparken ben de birazcık mutfağa baktım. Böyle uzun zamandır aklımda olan bir şeyler vardı ve Mert'le hazır mutfaktayız. Onun da fikrini alarak birkaç bir şey elemek istedik mutfaktan. Şimdi onlardan bahsedeceğim size. Bizim burada bir de şöyle bir şey var. Mesela işte kapının önüne ya da böyle yüksek bir yere koyuyorsunuz ihtiyacınız olmayan şeyleri ve ertesi gün o orada olmuyor. Hani mutlaka birisi onu alıyor ve onun işine yarıyor. Çok güzel bir şey bu da. O yüzden bunların da çok iyi durumda ve henüz kullanılmadığında göz ardı edersek, daha sonra henüz kullanılmadığında göz önünde bulundurursak eğer çok iyi olur ve bunlar da birisinin işine yarar diye düşündük. Hem de Christmas öncesi böyle güzel olur. Çünkü bunlar tam mutfak eşyaları. Herkes de evde yemek yapacağı için bu aralar iyi olabilir diye düşünerek hem evi ferahlatmak için hem de bir başkasının ihtiyacına belki de cevap olabilmek için bunları şimdi kapının önüne koyacağım. İronidir. Hepsi buradan aldığımız <laughs> eşyalar. O yüzden buradan böyle işte marketten ya da ucuz gördüğümüz bir yerden bir şey alırken iki kere düşünmek lazım gerçekten. Çok da ihtiyacımız var mı diye tekrar tekrar bir sorgulamak lazım. Şimdi neleri evimizden çıkartıyoruz hemen gösteriyorum. Saçım da bir tuhaf görünüyor ama neyse. Evet, bu Nicer Dicer benzeri bir tane patates için bir doğrayıcı. Bununla patates de dahil, hani havuç, biber her şeyi doğrayabilirsiniz. Ama biz bununla çok hem memnun kalmadık. Yani bizim çok kullanım alanımız için pratik değil. Hem de böyle kutusundan bile çok çıkarmadık. O yüzden dedik ki bu birinin işine yarar. O yüzden bunu birine verelim. Daha doğrusu kullanan birisi olur. O yüzden bunu da elden çıkartalım dedik. Şöyle bir tane patlamış mısır makinesi. Bu makinenin yaptığı mısırdan hiç memnun kalmıyorum genel olarak. O yüzden bunu da veriyoruz ve yeni bir tane makine istedik. O yüzden de bunu artık elimizden çıkarmanın zamanı geldi ve ne zamandır zaten kullanmıyorduk. Hep tencerede yapıyorduk. Şöyle bir tane set var. Bu böyle şöyle koyuyorsunuz. Ve hatta şurada da bir tane iğnesi var. Onu da unutmayayım. Ve şöyle 4 tane de burada tepsi var. Her birisini böyle koyuyorsunuz ve bu şekilde koyuyorsunuz fırına da. Bu çok yani iyi pişirmiyor bence ya da çok güçlü bir fırında bu ancak işe yarar. O yüzden bunu da hakkıyla kullanamadık. Bu da sanırım bir kızartma, yani fritöz için bir evye mi denir buna bilmiyorum. Yani o yüzden bununla daha çok kullanmadık ve bu böyle hala satılan da. Bunların hepsi zaten hala marketlerde ve mağazalarda satılan şeyler. O yüzden bu da mutlaka birinin ihtiyacı olacaktır diye düşünüyorum. Bunu da Aldi'den almıştık. Banyo paspası. Çok ağır kullanırken çamaşır makinesinde çok zorluyor ve çoğu zaman da sıkmıyor çamaşır makinesi. O yüzden bunu da elden çıkartıyorum. Bir kere kullandık. Bizim böyle yeni yıla girmeden önce evimizden çıkarttığımız ürünler bunlardı. Umarım birilerinin yuvasında böyle işe yarar hale gelirler. Şimdiye kadar gördüğüm en güzel Christmas aydınlatması yani bu ev her zaman mükemmel yapıyor. Halloween'de de böyle yapıyor, Christmas'ta da. Şimdi önünden geçerken hazır paylaşmak istedim. Evet, şimdi eve geldik marketten. Koyduğumuz her şey gitmiş ve bir saat olmuştu ve her şey gitmiş. Bir yandan da çok sevindim yani demek ki ihtiyacı olan birilerine gitti ve anında gitmiş de çok hoşuma gitti. İyi bir zamanlama oldu. Şimdi neler aldığımızı kısaca göstereceğim. Çünkü bugün aldıklarımızı böyle hızlı hızlı göstermem gerekiyordu. Çünkü çok fazla şey aldık. Onları sabah göstermişim. Şimdi bunları da sadece indirimde olan ürünleri aldık Kaufland'dan. Onları bir kısaca göstereceğim ve içli köfte yapımına başlıyoruz. İçli köfte yapımı demişken şöyle bir ürün aldık. Bunun işe yarayacağını umuyorum. O yüzden bunu birazdan gösteririm nasıl yapılacağını da. Umarım becerebiliriz yani. Tchibo'dan aldık. Kaufland'da böyle çoraplar gelmiş. Sadece bu vardı benim numaram için. Bu da Mert'in numarası için 3 renk. Ben de 3 renk almak istiyordum ama kalmamış. O yüzden bundan aldım. Ayranlar ve kefirler indirimdeydi. Aynı şekilde bunların hepsi indirimdeydi şu hariç. Yine tereyağı indirimdeydi. Philadelphia peynir ve böyle 3 çeşit aynı markanın peynirinden aldık. Bunlar 1 euro 29 cent. Bu 88 cent. Bir tane daha Starbucks'ın Holiday Blend'inden aldım. Bunlar şu anda elimde 2 tane var. Sabah diğerini açmıştık. Yani toplam 3 tane. Bir tane de soğan halkası aldık. Bunu uzun zamandır almıyorduk. Böyle mini alışverişimiz bu şekilde. Şimdi bunu yıkayıp içli köfte yapımına başlıyoruz.